Ayberk, şimdi sana bir şey daha soracağım.
Evet.
Bir sunucuya ihtiyacım var. Fakat şöyle bir şey söylediler bana. Sanallaştırma diye bir teknolojiden bahsettiler. Sanallaştırmaya gerçekten ihtiyacım var mı?
Aslında gerçekten bir ihtiyaç var. Çünkü ana sebepleri var bu konuların. Öncelikle bir bilgisayarımızı düşünelim. Sunucular, serverlar dediğimiz cihazlar aslında geliştirilmiş ve büyük bilgisayarlar. yedi yirmi dört çalışabilen, performansı düşmeyen, her zaman sürekli olarak aktif olarak çalışabilen cihazlar.
En büyük farklarından birisi bu diyorsun yani yedi yirmi dört uzun yıllar çalışabilir, ömrü uzun.
Tabii ki. Ömrü uzun, elektrik sarfiyatı fazla, gerçekten bir sarfiyat fazlalığı var fakat normal bir bilgisayara göre çok daha fazla performanslı. Sanallaştırma kısmı da şurada bizim ihtiyacımız oluyor. Bu kadar güçlü bir bilgisayarı normal bir bilgisayar gibi masaüstü yönetiminde kullanmayı istemeyiz. Sebeplerinden bir tanesi şu, bu cihazların RAM kapasiteleri, işlemci kapasiteleri çok yüksek. Çok fazla kaynakları bulunuyor. Bunların tamamını tek bir yere yönlendirmek değil, sanallaştırmamız gerekiyor.
Yani burada şöyle bir şey anlıyorum. Sanki bu laptopu bir sunucu gibi hayal edelim. Laptopu küçük küçük parçalara ayırıp birini dosya sunucum yaptım, şirketimin önemli dosyalarını içine attım.
Tabii.
Diğer küçük parçasına muhasebe programımı kurdum. Bir diğerine işte şirketin parmak okuma sistemini kurdum gibi. Bu bilgisayarı, yani bu sunucuyu minik parçalara ayırmışım gibi hayal edebiliyorum ve bu da aslında şirketimin her sistemini ayrı ayrı bir sunucuymuş gibi yönetmemi sağlıyor. Büyük bir avantaj sağlıyor.
Tabii ki de hem kaynak fazlalığını kurtarmış oluyoruz hem de ihtiyacımıza yönelik kaynak vermiş oluyoruz. Dediğim gibi dosya sunucumuz var. Dosya sunucumuz bir süreden sonra yetmiyor. Sanallaştırdığımız için fiziksel olan bir RAM'i böldüğümüzü düşünelim. beş yüz on iki gigabaytlık bir RAM kapasitemiz var. Biz ortak klasöre altı gigabaytlık bir alan belirledik.
Evet.
Ama bu bize artık yetmiyor. Sunucumuz yavaşlıyor, cihazlar içerisinde bağlantı problemleri yaşanıyor. Sanallaştırma üzerinden biz altı gigabayt değil on altı gigabayt kullandı diyebiliriz.
Süpermiş. Peki bunlar ücretli yazılımlar mı? Ücretsizleri de var mı bu sanallaştırma dediğimiz?
Genellikle ücretliler ama ücretsiz olarak da kullanılabiliyor. Buradaki ücretsiz olarak dediğimiz kısım crackli vesaire değil. Yine bu tarz büyük şirketlerin kullanım amaçlı verdiği açık kaynak kodlu olabiliyor ya da büyük şirketlerin genellikle ufak işletmelerde kullansın diye belli başlı dönemlerinde kullandırtabildiği ücretsiz olarak versiyonları da var.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.